Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere 8. sınıf İngilizce 1. ünite konu anlatımı ile ilgili bir video hazırladım. Sağ üst köşede çıkan linklerimizden faydalanabilirsiniz. Daha önce yine 8. sınıflarla ilgili iki tane kelime videom bulunmakta. Kelimeler biliyorsunuz İngilizce öğreniminde önemli. Özellikle sınavlarda bilmediğiniz kelime çıktığında soruları yapamayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu kelime videolar da bu açıdan önemli. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Videoma geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız bildirimleri açarak bir sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Videoma beğeni, like atabilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. Birinci ünitenin konusu Offering and Making Invitations ile ilgili teklif ve davet etme ifadeleri. Şimdi arkadaşlar İngilizce'de çeşitli teklif ve davet ifadeleri bulunmakta. Bunlar would you like ve do you want, how about, what about, let's, why don't you, why don't we şeklinde, shall I, shall we, may I, can I şeklinde çeşitli offering and making invitation ile ilgili yapılar var. Şimdi bunları tek tek ele alalım. İlk olarak would you like ve would you like to arkadaşlar. Would you like ve would you like to arasındaki fark ise would you like'tan sonra bir ismin gelmesi, would you like to'dan sonra ise bir fiilin gelmesi. Anlam olarak ister misin anlamındadır. Her ikisi de anlam olarak ister misin anlamına geliyor. Örnek olarak bakacak olursak would you like an apple? Elma ister misin? Diğer tarafta ise would you like to'ya bir örnek bakalım. Would you like to eat an apple? Elma yemek ister misin? Yani burada arkadaşlar gördüğünüz gibi to'dan sonra bir fiil, bir eylem gelmiş. Yani arasındaki fark bu. Eğer to'yu kullanıyorsanız fiili kullanmak durumundasınız. Diğer bir örneğe bakalım. Would you like tea? Çay ister misin? Would you like to drink tea? Çay içmek ister misin? Burada da yine drink fiili geldiği için to'dan sonra arkadaşlar drink'i koymak durumundayız. Diğer bir örneğimiz ise arkadaşlar would you like pizza? Örnekleri genişletebiliriz. Would you like pizza? Would you like coffee? Would you like cake? Would you like banana? Would you like strawberry? Şeklinde örnekleri çoğaltabiliriz. Pizza ister misin? Kahve ister misin? Kek ister misin? Muz ister misin? Gibi arkadaşlar bunları çoğaltabiliriz. Diğer tarafta ise arkadaşlar Would you like to eat pizza? Bakın burada yine gördüğünüz gibi fiil ile beraber kullanılmış. Diğer örneklere bakacak olursak would you like to come party? Would you like to drink anything? Would you like to join us? Şeklinde bunları çoğaltabiliriz. Nedir? Pizza yemek ister misin? Partiye katılmak ister misin? Herhangi bir şey içmek ister misin? Bize katılmak ister misin? Gibi teklifte bulunabiliriz. Do you want ise arkadaşlar, do you want ve do you want to ise would you like to ile ilgili ile aynı anlama geliyor. Yani ister misin anlamına geliyor. Sadece yapı olarak farklılar birbirinden. Yine yapısal olarak birbirinin aynısı diyebiliriz. Yani do you want'tan sonra isim kullanıyoruz. Do you want to'dan sonra ise fiil kullanmak durumundayız. Yani buradaki fark tamamen to ile alakalı bir durum arkadaşlar. Do you want to? To geldiği için bir fiil kullanmak durumundayız. Şimdi bakalım örneklerde nasıl oluyor. Do you want fruit juice? Meyve suyu ister misin? Diğer örnekte ise do you want to ile beraber kullandığımızda do you want to drink fruit juice? Meyve suyu içmek ister misin? Şimdi arasındaki fark gördüğünüz gibi yine to drink. Fiil ve eylem kullanılmış. Diğer bir örneğimizde ise do you want a bike? Bir bisiklet ister misin? Do you want to ride a bike? Bisiklete binmek ister misin? Evet, yine ride fiili do you want to ile beraber kullanılmış. How about ve what about arkadaşlar ikisi de aynı anlama geliyor. Ne dersin anlamındadır ve yapısal olarak da ikisi de aynı şekilde kullanılır. Birbirinden hiçbir farkı yoktur arkadaşlar. Bakalım örneklere. Bunun öncesinde yine arkadaşlar bunların bir özelliği var. What about ve how about'tan sonra eğer isim kullanıyorsak sadece isimle beraber kullanıyoruz. Ama fiil kullanıyor isek arkadaşlar verb artı ing şeklinde kullanıyoruz. Fiilden sonra ing ekini eklemek durumundayız. Örneklere bakalım. What about a glass of milk? Bir bardak süte ne dersin? How about a glass of milk? Bir bardak süte ne dersin? İkisi de aynı anlamda. Hiçbir farkı yok. Birbirinin yerine kullanabilirsiniz. Fiil olarak baktığımızda arkadaşlar what about drinking a glass of milk? Bir bardak süt içmeye ne dersin? Burada gördüğünüz gibi drink fiili sonuna ing eki almış durumda. Diğer how about'la bakalım. How about drinking a glass of milk? Aynı anlamda arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Demin de söylediğim gibi ikisini de birbirinin yerine kullanabilirsiniz. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar. What about chocolate? How about chocolate? Çikolataya ne dersin? What about eating chocolate? How about eating chocolate? Gördüğünüz gibi yine fiil ing eki almış durumda.
What about computer game? How about computer game? What about playing computer game? How about playing computer game? Arkadaşlar, bunlar da biraz önce söylediğim gibi biri isim, biri ise fiille beraber kullanım şekli. Diğer bir yapımız let's arkadaşlar. Anlamı ise hadi anlamında. Let's'ten sonra bir fiil geliyor. Fiil herhangi bir ek almıyor arkadaşlar. Ne başına ne sonuna herhangi bir ek yok. Herhangi bir preposition almıyor. Arkadaşlar, to kullanmıyoruz kesinlikle. Tamamen yalın haliyle geliyor. Anlamı ise hadi. Let's go to cinema. Hadi sinemaya gidelim. Gördüğünüz gibi go fiili arkadaşlar. Let's'ten sonra go ile let's arasında to yok. Yani would you like to derken orada to kullanıyorduk fiili ama burada arkadaşlar yalın halde kullanılıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir ek almıyor. Artı sonunda da ing eki de gelmiyor. Gördüğünüz gibi yalın. Buna dikkat edin. Şıklarda bulunabiliyor. Yani going ya da to go şeklinde şıklarda bulunuyor. Sizi yanıltmasın. Let's play tennis. Hadi tenis oynayalım. Let's have a breakfast. Let's go to seaside today. Evet. Hadi kahvaltı yapalım. Hadi deniz kenarına gidelim şeklinde. Gördüğünüz gibi fiiller yalın halinde. Why don't you ve why don't we arkadaşlar. Anlam olarak niye yapmıyorsun, niye yapmıyoruz? Why don't you, niye yapmıyorsun ya da niçin yapmıyorsun? Why don't we ise niçin yapmıyoruz ya da niye yapmıyoruz şeklinde anlamı var. Bunlardan sonra da arkadaşlar yine fiil geliyor. Yine yalın halinde geliyor kendisi. Bakalım örneklerimize. Why don't you close the window? Pencereyi niçin kapatmıyorsun? Why don't we go on holiday this summer? Bu yaz tatile niçin gitmiyoruz? Evet. Diğer bir örneğimiz. Why don't you study your lesson a lot? Derslerine niçin çok çalışmıyorsun? Why don't we go to cinema now? Niçin sinemaya gitmiyoruz? Shall I ve shall we? Yapalım mı, edelim mi anlamında. Shall I go to park? Parka gideyim mi? Shall we go shopping? Alışverişe gidelim mi?
May ve can yapısı ise arkadaşlar may I ve can I şeklinde yapabilir miyim, edebilir miyim? Yine fiiller arkadaşlar fiille beraber kullanılıyor. Örnek olarak baktığımızda may I open the door? Kapıyı açabilir miyim? Can I open the door? Kapıyı açabilirim. İkisi de aynı anlamda arkadaşlar. Sadece buradaki fark may biraz daha nazik arkadaşlar. Buna dikkat edelim. May I borrow your book? Kitabını ödünç alabilir miyim? Can I borrow your book? Kitabını ödünç alabilir miyim? İkisi de yine aynı anlamda. Burada yalnız arkadaşlar şöyle bir şey var. Biraz önce dediğim gibi yani hani may ve can'in kullanımıyla ilgili tamamen aralarındaki fark naziklikle biraz daha ne diyeyim mesela sınıfa girerken öğretmeninle yani samimiyetin biraz daha az olduğu, biraz daha resmi dilin kullanıldığı şeylerde biz bunu kullanıyoruz. Öğretmenimize karşı may I kullanmamız daha uygun oluyor ya da biraz daha az tanıdığımız kişilere karşı may kullanmamız daha faydalı oluyor. Accepting and refusing arkadaşlar, kabul etme ve reddetme ifadeleri ise arkadaşlar bakalım. Önce kabul etmeden başlayalım. Sure, cool. Sure tabii ki, cool süper. Why not neden olmasın. Awesome harika. Yes please. Evet lütfen. Yes, I would love to. Evet isterim. I would love to, thanks. Teşekkürler isterim. I will definitely be there. Kesinlikle orada olacağım. That would be great. Bu müthiş olur. That sounds fun. That sounds great. That sounds good. Eğlenceli olur. That sounds great. Müthiş olur. That sounds good. Kulağa hoş geliyor arkadaşlar. Reddetme ifadeleri ise I am afraid I can't. Korkarım yapamam. Yani üzgünüm yapamam şeklinde. I am sorry I can't. Üzgünüm yapamam. No thanks, I am full. Hayır teşekkürler, ben tokum. Sorry but I am too busy. Üzgünüm ama ben çok meşgulüm. I love to but. İsterim ama. Bundan sonra arkadaşlar bir cümle, bir mazeretinizi ya da bir yapmanız gereken bir şeyi söylemek durumundasınız. Another time maybe. Belki başka bir zaman. I would love to but I can't. İsterim ama yapamam. No thanks for inviting me but. Hayır, davetin için teşekkürler ama.
Sorry, but I don't like classical music. Üzgünüm ama ben klasik müzik sevmem. Burada bunu değiştirebilirsiniz. Klasik müzik yerine farklı bir şey olabilir. Yani table tennis diyebilirsiniz. I don't like table tennis. I don't like playing computer game diyebilirsiniz. Bu şekilde niçin reddettiğinizi söylemeniz gerekiyor. Oh thanks, I don't get on well with. Biliyorsunuz get on well with biriyle iyi anlaşmak. Burada ise bakın ne diyor? Teşekkürler. I don't get on well with. İyi anlaşamam. İyi anlaşamıyorum. Yani burada I don't get on well with her derseniz onunla iyi anlaşamıyorum. Yani bundan dolayı reddediyorsunuz. Would you like to go to the theater on Saturday? Cumartesi günü tiyatroya gitmek ister misiniz? Sorry, but I am too busy. Evet, bir red geldi. Üzgünüm ama meşgulüm. No thanks for the invitation. I have a plan with my family. Hayır. Davetiye için teşekkürler ama ailemle bir planım var. Yes, that would be great. Evet, bu müthiş olur. Evet, bu şekilde bir diyalogda arkadaşlar bu şekilde cevaplar verebilirsiniz. Diğer bir örneğimiz Why don't we play computer game? Niçin bilgisayar oyunu oynamıyoruz? Yes, that would be great. Evet, bu müthiş olur. That sounds fun. I would love to. Kulağa hoş geliyor, isterim. Evet, iki tane farklı kabul etme. Teklifi kabul etme ifadesi. Would you like to join us tonight? Bu gece bize katılmak ister misin? I'm afraid I can't. Üzgünüm, yapamam. I have to take care of my brother. Ben erkek kardeşime bakmak zorundayım. Shall we watch a movie? Film izleyelim mi? Sorry, but I don't like watching a movie. Üzgünüm, ben film izlemeyi sevmem. Örnek sorulara bakalım arkadaşlar. TEOG'da çıkmış bir soru. Can I use your laptop to do online shopping? Blah blah. I am not using it now.
Ne diyor? Laptopunu online alışveriş için kullanabilir miyim? Bla bla bla. Şu anda ben onu kullanmıyorum. Yani izin veriyor. I am sorry. Üzgünüm, ben şu anda onu kullanıyorum. İzin vermiş olmuyor. Yani kullanmıyorum. Üzgünüm, ben şu anda onu kullanmıyorum. Olmadı. I need it. I am not using it now. Bana şu anda gerekli, onu kullanmıyorum. Zıt oldu. Sure, I am not using it now. Tabii ki ben şu anda onu kullanmıyorum. Bu oldu, evet. Thanks anyway. Teşekkürler. Bakıyoruz. Evet. Cevap sure olacak arkadaşlar. C şıkkı. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Bu da çıkmış bir soru. What a nice day. Would you like to hang out? Ne güzel bir gün. Biraz dolaşalım, dolaşmak ister misin? Bla bla, but I can't refuse this invitation. Ama bu daveti reddedemem. Evet, önce bir olumsuzluk var ama bu olumsuzluğa karşın yine bu daveti reddetmek istemiyor. I am busy. Yoğunum ama bu daveti reddedemem. Evet, bu oluyor arkadaşlar. Diğerlerine de garanti olması bakımından soruları çözerken de bakmakta fayda var. That's great. Bu müthiş ama ben bu daveti reddedemem. Olmuyor. Sounds good. Kulağa hoş geliyor. Ama bu daveti reddedemem. Enjoy yourself. İyi eğlenceler ama ben bu daveti reddedemem. Yani cevap ne oluyor arkadaşlar? I am busy, yani A şıkkı. Meşgulüm ama ben bu daveti reddedemem. Buna rağmen, meşgul olmama rağmen geleceğim. Evet, bu da Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu bir örnek sorular arkadaşlar. Burada bir yukarıda tablo vermiş. Read Arthur's plans and conversation, answer the question. Evet, Arthur'un planına bakın ve konuşmaya göre diyor arkadaşlar. Soruyu cevaplayın. Planına bakalım. Ne diyor? Pazartesi günü 6-8 arası going to the tennis court. Yani tenis kortuna gidecek. Salı günü 7-9 arasında attending John's party. John'un partisine katılacak. Wednesday, çarşamba günü 5-8 arası taking care of my brother. Erkek kardeşine bakacak. Perşembe günü ise 4-6 arası training for the tournament. Turnuva için hazırlık yapacak arkadaşlar. Soruya bir bakalım. Which of the following completes the conversation? Aşağıdakilerden hangisi diyor arkadaşlar? Bu diyaloğu tamamlar. Diyaloğa bakalım. We are planning to gather on Monday. Will you come?
Pazartesi günü biz toplanmayı düşünüyoruz. Gelecek misin? What time? Ne zaman? At 4 p.m. Saat 4'te. O zaman pazartesi gününe bakalım arkadaşlar. Pazartesi günü ne yapacaktı? Going to the tennis court. Yani tenis kortuna gidecekti. Saat 6-8 arası. O zaman buna göre bir cevap bulmamız gerekiyor. It's awesome, but I will be at the John's party. Evet, harika ama John'un partisine katılacağım diyor. Hayır, John'un partisine salı günü katılacak. I would love to, but I have to leave before 6. İsterim ama 6'dan önce ayrılmak zorundayım. Uygun mu? Uygun. Çünkü 6'da 8 arası, 6 ile 8 arası bu. Going to the tennis court diyor. Bundan daha uygun bir seçenek var mı ona bakalım. That sounds great, but I have to train for tournament. Evet. Turnuva için hazırlığa gideceğim diyor. Gitmek zorundayım. Hayır. Turnuva için hazırlığa ne zaman gidiyordu? Perşembe günü gidiyor. I am sorry, but I am taking care of my brother at that time. Ben bu zaman o vakitte diyor erkek kardeşimle ilgilenmek zorundayım. Erkek kardeşiyle ne zaman ilgileniyordu arkadaşlar? Çarşamba günü erkek kardeşiyle ilgileniyor 5-8 arasında. Bu durumda en uygun şık arkadaşlar B seçeneği oluyor. Yani isterim ama 6'dan önce ayrılmak zorundayım. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarak arkadaşlar bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.